Sizlerle birlikte Brookhaven'da da mıydı neydi, böyle yapmayı göstereceğim. Yani mükemmel. Bu oyunda yok bu arada. Yani farklı bir şeylerde de yapabilirsiniz. Göstereceğim. Bu yiyecekte yapılıyor. Ben daha yeni öğrendim. Hamburger alalım elimize. Sosis olur, o olur. Ama böyle şey yapacak. Hani sarılırsın ya. Onun gibi olacak. Hani böyle. Böyle olması lazım. Şimdi bir evi çağırıyoruz. Yani kafana göre bir ev. Çağırıyorsun. Çağırıyoruz. Nasıl lan? Oğlum ben ne ara ev koydum? Ha, bu ev. Oğlum ya. Bu ev kafamda gitti. Neyse. Ha, kafasından bir ev seçin. Girin evin içerisine. Tabii ben şu anlık çıkacağım tabii ki oyundan. Sadece şeylik gösterdim. Göstereceğim. Oturuyorsunuz. E'ye basıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Ve buna basıyorsunuz. Lan. Ha bak. Bu gördünüz mü? Nasıl güzel oldu, gördünüz mü? <laughs> Daba benzemiyor mu? Bence tıpatıp aynısı. Abi ben bunu yani daha yeni buldum. Bilgisayarda oynuyordum. Videosunu çekeyim dedim. Siz de öğrenin diye. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.